Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı. Uluslararası bir girişimciyim ve bu YouTube kanalımda kişisel ve profesyonel gelişim sürecimi sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda da özellikle okuduğum ve çok beğendiğim kitaplarla alakalı yorum çekmeye devam ediyorum. Sizlere tavsiyede bulunmaya devam ediyorum. Şu anda elimde 80 sayfalık aslında böyle bir günde bitirebileceğiniz inanılmaz dolu bir kitap var. Elinize aldığınızda belki de ön yargıyla karşılaşabileceğiniz, fakat ben ilk kitap okuma sürecine başladığım dönemlerde ince kitapları severdim. <laughs> Çünkü çok hızlı bitiyorlar. Fakat bu ince kitap onlardan değil. Bunu baştan söyleyeyim. TANRI İLE ZAR ATILMAZ. Gerçekten iddialı bir başlık olmuş bence. Erhan Baş'ın kitabı. Sevgili dostum kendisi. Gerçekten dolu bir kitap. Kitabı özellikle çok ciddi anlamda sevmemdeki en büyük iki sebebi var. Birincisi, girişimciler için yazılmış bir kitap. Yani hayatınızda bir hayaliniz, hedefiniz, bir davanız varsa arkadaşlar mutlaka bu kitabı okumanızda fayda var. Çünkü kitap, ikinci beğenme sebebim de dini bütün bir kişi olmaya gayret ediyorum ve Peygamber Efendimiz'i örnek almaya, Kur'an-ı Kerim'i kendime rehber edinmeye gayret edinen bir girişimciyim. Bu kitapta arkadaşlar full Kur'an'dan alınmış ayetlerle Peygamber Efendimizin aslında tebliğ sürecinde yaşamış olduğu zorlukları ayetlerle çok ciddi anlamda sıralanmış bir şekilde güzel başlıklar altında toplanmış güzel bir kitap. Yani gerçekten belki de işte 600 sayfalık Kur'an-ı Kerim'i okumayabilirsiniz ama mutlaka tabii ki okumanızı tavsiye ediyorum ama bu 80 sayfada özellikle girişimcilere ya da kardeşim benim hayalim var, hedefim var, davam var, bu dünyaya ciddi güzel şeyler başarmaya geldim diyen arkadaşların süreç içerisinde takılabilecekleri maddi, manevi, psikolojik takılabilecekleri birçok engeli Peygamber Efendimiz nasıl aşmış ve bizi yaratan Allah bize aslında nasıl yol göstermiş ile alakalı çok güzel böyle çok tatlı alıntılarla, kitabın ortasından alıntılarla muazzam yazılmış bir kitap ve 80 sayfaya o kadar çok bilgi sığdırılmış ki yani gerçekten Kur'an-ı Kerim'in aslında öyle bir yetisi var. Yani çok az şeyle çok büyük şeyleri anlatabilme yetisi. Aslında bu 80 sayfanın içerisinde belki hani 100'e yakın ayet vardır ve bu 100'e yakın ayet gerçekten öyle zamanlama açısından öyle nokta atışı vurgu yapan ayetler olduğu için bu kitabı okuduğunuzda diyorsunuz ki vay be, gerçekten hani bu yolculuk, bu serüven gerçekten güzel bir serüven olacak. Fakat yolda ayağımıza takılabilecek olan taşları yine dünyaya gelmiş geçmiş bir numaralı örnek insan diyebileceğimiz, örnek insan dediğimiz Peygamber Efendimiz üzerinden, onun davası üzerinden Kur'an-ı Kerim ayetleriyle özetlenmiş harika bir kitap. Öncelikle girişimciyseniz ya da girişimci adayıysanız ya da dediğim gibi gerçekten yüklü bir misyona sahipseniz arkadaşlar bu kitabı mutlaka Edinip mutlaka okumanız lazım. Ben hatta kitabın birçok yerinde altını çizip bir sürü not aldım. Bir kitap oldu. Aslında bir günde, belki de yarım günde bitirebileceğiniz bir kitap ama ben 3 güne yaydım. Çünkü böyle sindire sindire okumak gerekiyor bazen bazı kitapları. Özellikle zaten Kur'an-ı Kerim'i de böyle hani hop diye günde 50-100 sayfa okuma şansınız çok olmayabiliyor. Çünkü gerçekten sindire sindire okunması gereken bir kitap. Bu da o kitaplardan birisi. Emeğine sağlık diyorum. Okuyanların da şimdiden bolca istifade etmelerini niyet ediyorum. Bu kitap yorum videosu hoşuna gittiyse mutlaka beğen butonuna basarak buna benzer videolardan birinci sırada haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olup çanı aktif edersen sonraki videolarda kesinlikle görüşmüş olacağız. Hoşçakalın.